Yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün e, gizemli şans kutusunun üçüncü gününe geldik. Yani zaten ilk iki günden ne yaptığımızı az çok biliyoruz. O yüzden çok uzatmadan hadi üçüncü günümüzde de bakalım ne olacak görelim. İlk önce fal kutusundan çekelim. Tamamdır. Şimdi ise tekrar kendi Ringo'yu uzatalım bakalım. İşte yani karanlık çalışmaya devam et. Okey, sisli dedi. Bakalım ne olacak. Oku. Ha, yine birinci günde hatırlıyor musunuz? Bu yere gitmiştik. Şimdi ama diyor ki gecenin geç saatlerinde başlayıp şava sökmeden. Yani gece yarısıyla sabah arasında bir saatte e, oraya gitmemiz gerekiyor. Hemen yine aynı yere gidelim. Fakat bu sefer zamanı ayarlamamız gerekecek. Şu anda saatimiz kaç bilmiyorum. Yani oyun içindeki. Şu anda okeydir. Ya genelde geriye alamıyoruz ama hani şu ikisinin arasında bir yerlerde olması gerekiyor. Gün doğmadan önce, gece yarısından sonra. Büyük ihtimalle şu an gidis, gitsek e, olacaktır. Olmazsa zamanı tekrardan alacağız. Bir bakalım. Evet, oradalar. Okey, buradalar.
裁きの雷。見切りました。
Aynen. Ee, üçüncü günümüzün de görevi bu şekilde tamamlandı. Dördüncü günden ee, selamlar. Bakalım ne çıktı. Şu bölgeye. Yok, hayır. Pardon. No, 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 no. Hangi bölge? Evet, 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 evet. Bu bölgeye geliyoruz. Buradaki bölgeye ışınlanıyoruz. <clears throat> Affedersiniz. <clears throat> Buradaki bölgeden gitmemiz gereken yer şu tara-, şu, şuradaki ışınlanma noktası aslında.
Ve şuradan geçiyor. Sanırım aşağıdaki ışınlanma noktasından da gidilebiliyor. Evet. E, düşmanlarımız burada. Ee, şunları toplayalım. Bunlar önemli. Olması oldukça zor. Ve araştır. Gitmemiz gereken yer şu ilerideki kıyı. Şu kumlu bölge. Hızlıca gidelim.
お披露目だ。痛くしちゃうかも。
Diyorum. Hı. Tamamdır. Bugünün görevi de bu şekilde tamamlandı ve artık final görevimiz kaldı. Yani dördüncü günü bitirdik. Beşinci günden yeniden merhaba arkadaşlar. Ee, en son artık final görevine, final kısmına gelmiştik. Artık buradan bakalım ne olacak görelim. Böyle bir bölge var. Bu bölgeye gitmemizi istiyorlar sanırım. Hadi gidelim. Eee, tarafta olması lazım değil mi? Aynen. Şurası. Şu köprüye doğru gidiyoruz. Hop. Bu şekilde quest'i tet-, yani görevi tetiklemiş olduk artık. Evet, başarımızı aldık ve elbette burada bir sürü sandık var. Şimdi em, tekrar yukarı çıkıyoruz. Doğruysa, hatta doğru hatırlıyorsam. Em, buraya geldikten sonra günü bir saat ileri alıyoruz. İlla buraya gelmemize gerek var mı bilmiyorum ama. Okay, bunu yaptıktan sonra diyor. Doğru anladıysam buraya gelmemiz gerekiyor. Olmadı, saati doğru düzgün ayarlayacağız. Aynen çalıştı, okey. Zaten görev şeyi çıktı. Aynen öyle. Az önceki yere gideceğiz. Um, haydi gidelim. Ee, ayrıca eğer tahmin ettiğim yerse sizde ilk önce açık olmayabilir. Aynen burası. Burası ilk de açık olmayabilir sizde. Çünkü ım, burada bir dünya görevi var. Hangi dünya göreviyle burası açılıyordu hiçbir fikrim yok. Hatırlamıyorum daha doğrusu. Onu yaptıktan sonra zaten burayı açmış olacaksınız. Devam.
Um, what? Ha, yukarıda. Okey, gördüm. Peki ben oraya nasıl çıkacağım?
風を知れ。
Aynen öyle. Birincisi tamam. Sıra ikincisinde. Buraya gidelim.
し、行こう。行こう。
Heh. Okey. Şimdi sonuncu.
行こう。
Hızlıca halledelim bunu da.
それ。
Peki nerede? Aa, bu sanırım. Ama büyük ihtimalle budur. Başka etapta gözüken yok. Yok, bu değilmiş. Diğeri. Yep. Şimdi hızlıca geri dönelim.
風の流れる方へ。
Tamamdır.
いざ。
Saat yirmi bir yirmi üç alacağız. Evet.
Tamam. Um,
し
hmm, yukarı.
はっ。
Okey, buradan aşağı gidiyor.
行こう。
Devam. Bu arada element görüşü şu haritanın yanındaki, mini haritanın yanındaki şey. Hmm, ne denir ona? Göz işareti.
いざ。
Aa, buradan karşıya geçmiş. Oha. Şimdi son talimatları da aldık. Buraya gidelim. Ops, yanlış yer. Hızlıca gidelim. <laughs> Hmm, hadi hızlıca devam edelim. Let's go, let's go. Tamam. Yine aynı şekilde geri gidiyoruz. Bir, bir ufak bir getir götür işleri oluyor ama ona da yapacak bir şey yok sanırım.
行こう。風の行く先を。
手元に葉があるのなら、拙者 が草笛で一曲奏でよ
Tamamdır. İkinci kısım tam şimdi artık bitecek, I think. Ah, ne olmuş? Burada Fatih ne alaka ya? Okey, tamam.
う。よっと、それ。風の赴くままに。こう。
Tamam. Aa, otuz iki dakika ne ya?
てしまうよ。冷たくサクサク。
Ne? Hayda. Burada mı? Burada mı acaba? Hem burayı açtık. Tamam, buraya bakalım neymiş.
ほい。よ。
Yalnız bu çok başka yere gidiyor gibi. İlk önce tılsım alalım. Peki. Oh.
手をつ
Um, tılsımın biri yok. Tılsımın birini bulmamız lazım. O zaman o da buradadır. Değil mi? Um, buraya biz gelmiş miydik ki acaba? Hiçbir fikrim yok. Aynen buraya geldik. Doğru. Tamam. O zaman şuradan az önce buradan çıkmamıştık. Bir de buraya bakalım. Belki de buradadır.
風の赴くままに。
今回は大物が釣れたようだ。
Aynen buraya çıkmamız gerekiyormuş. Buradan alıp geri döneceğiz.
Son tılsımımızı da aldık. Artık yukarı çıkabiliriz.
行こう。いざ。
Birazcık uğraştırdı ama okey. Tamamdır. Şeyi aldık. Bunu da kapattık. Bu hücre anahtarını nereye koyacağız şimdi? Yani nereye sokacağız? Neredesin mama? Mama yok. Sanırım... No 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 no. Çıkmak istemiyorum. Okey. Tamam, anahtarı aldık. Şimdi de aç. kırk bir dakika olmuş. Oha. Ben bunu kısaltırken var ya, anam ağlayacak büyük ihtimalle ya. Bu ne böyle? kırk bir dakika video mu olur abi? Ya lütfen bu görev bitsin. <laughs> Bitsin diyorum artık. Tamam eyvallah da bu kadar uzun görev beklemiyordum. Ana görevlerden daha uzun oldu şu anda. Bir hükümdar görevinden daha uzun bir görev olabilir mi? Kesin buradasın değil mi? Yep. Maybe. Aa, burada.
Böylece görevimizi artık tamamlamış olduk en sonunda. Uzun bir görevdi ama hmm, şeyi de Primogem'i de bol bir görevdi. Aşağı yukarı sanırım bir wish'lik bir e, şey elde ettik. Ne denir ona? E, Primogem elde ettik. O yüzden okeydir. Sandık da aldık. <laughs> İzlediğiniz için çok teşekkürler. Umarım keyifli ve yararlı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Güzel bir gününüz olsun. Hoşça kalın efendim.